Arkadaşlar merhaba. Bugün iki bin on dört model Toyota Corolla aracın, e, sigorta kutusunu göstereceğim. E, kaputu açtıktan sonra, e, sigorta kutumuz burada. E, sigorta kutumuzu açmak için şurada bir mandalı var. Şuna basıyoruz ve yukarıya doğru kaldırıyoruz ve kutu açılıyor. Kutuyu açtıktan sonra kutunun iç yüzünde hangi sigortanın nereye ait olduğunu belirten bilgiler var. Tabi bunlar İngilizce. Şimdi böyle benim aracımda şu an iç lambalar yanmıyor. Onu göstereyim size. O kapıyı açtığımızda yanan ışıklar şu an yok. Ben onun sigortasını değiştireceğim. Onun sigortası da şu an burada bulunuyor. Ee, bu sigorta şuradaki yedi buçuk amperlik sigorta. Bunu nasıl buldum? Ee, şurada D O M yazan yer var. Bu D O M, e, iç, ay-, e, iç aydınlatmaları işaret ediyor. E, bunu çıkartmak için, e, elinizle çıkartmanız çok zor. E, tornavida gibi şeylere de gerek yok. Toyota'nın güzelliği. Toyota buraya bir aparat koymuş. Şurada. Bununla sigortayı çıkartabiliyorsunuz. Plastik bir kelepçe. Şöyle tutuyoruz ve asılıyoruz. Çıktı. Bu sigorta attığında bu ortadaki, e, tel kırılmış hale geliyor. Şu an yeni bir sigorta ile değiştiriyorum ben. yedi buçukluğu tekrar aynı yerine takacağım ve test işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, yedi buçukluk sigor-, yeni sigortayı yerine taktım. Bu sigortalar diğer Toyota'nın sigortaları biraz daha farklı, uçları biraz daha kısa ama sanayide bulunabiliyor. Şu an bir test işlemini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kapıyı açtım. İç ışıklarımız şu an çalışıyor. Şunu açıp kapatalım. Şu an iç ışıklarımız çalışıyor.
Bu küçük aparatı yerine koyuyoruz. Ee, bir ek bilgi de şu yukarıdaki üç tane sigorta, şuradaki, bunlar yedek sigortalar arkadaşlar. otuzluk, yirmilik ve onluk. Benim değiştirdiğim yedi buçukluktu. Onun yedeğini koymamışlar. O yüzden sanayiye gitmek zorunda kaldım. Burada kutuyu incelerseniz ben bir tane de link paylaşmayı düşünüyorum. Bunların ne işe yaradığını ayrıntılı anlatıyor. İşte mesela şuradaki horn yazan bu kornanın. Bunun gibi şeyler. Mesela şunlar şuradaki onlar, yani şuradaki kırmızılar oluyor. Onlar da camların sigortasıymış. Kutuyu şöyle kapatıyorum. Burada iki tane tutan yer var. Onları oturttuktan sonra burayı bastığınızda oturuyor. Şimdi bu motor kaputundaki sigortaydı. Ama e, hepinizin daha çok aradığı sigorta büyük, büyük ihtimalle de çakmaklık sigortası. Çakmaklık sigortası burada değil. Çakmaklık sigortası içeride. E, benim çakmaklıkta sorun yok ama yerini göstermek açısından onu göstereceğim. Sürücü tarafından girdikten sonra burada eğiliyorsunuz. Biraz karanlık ama şurada sigorta var. Ben kapağını çıkartıp size göstermek açısından, evet, kapağını söktüm. Evet. Şöyle bir sigorta kapağı var burada. Ee, çakmaklık sigortası burada arkadaşlar. Ee, hangisi olduğunu size söyleyeyim. Şu sağ en altta yazan C I G, C I G. Bu çakmaklık oluyor. Ya, tahminimce sigaret, yani sigaranın İngilizcesinin kısaltmasını koymuşlar. Bunu da eğer sigor-, şey, çakmaklık sigortanızı attıysa on beş amperlikmiş. Yenisini alıp değiştir, buradan değiştirebilirsiniz. Ee, benim buradaki sigortalarımda bir sorun olmadığı için kapağı yerine takacağım. Bunu sadece göstermek için çektim. Ee, sigortalarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.